Yolda geçerken rastladık. Şöyle yeni dünyalar var. Tek tek sarıyor iple. Şöyle salkım yapıyor. Bunları satıyorlar. Bu da şeker kamışı.
Io mano sotto mano.
Şöyle dilimlenmiş vaziyette.
Fa asiana tahony kely ohatr'izao namoasantsika anazy.
Çocuklar da burada. Çocuklar hiçbirinde terlik yok. Hava çok soğuk. Ona rağmen kimse terlik giymiyor. Üstlerinde şöyle bir yağmurdan korunmak için yer yapmışlar. Bu şekilde yaşamaya çalışıyorlar.
Tam böyle yeter. Bu kadar yeter.
Allah yardımcıları olsun.